Ya sen neredesin be adam?
Sağlık Bakanlığı dosya kodları şu gördüğün üstte. Bu kodları şu gördüğün dosyaya aktaracaksın. Anlaşıldı mı?
Ay anlayacağım kız Damla Hanım. Vallahi anlayacağım yani. Çok azimliyim de. Şey sen bir bir daha anlatsan bana.
Songül. Songül, Yalın aradı mı? Ha?
E, günaydın Defne Hanım.
Günaydın, Yalın aradı mı?
Ne o Defne? Abim seni aramıyor mu?
Bir şey mi dedin Yeşim? Aa, Yeşim. Yeşim bir dur.
Kız! Araslar Defne Hanım'a küsmüş mü? Ne olmuş? Ne olmuş?
Songül, Songül sakın. Songül.
Yeşim bak, bana tripli olabilirsin ama cevap vereceksin.
Ben seninle küstüm Defne.
Ya ay Allah'ım ya kızım sen çocuk musun?
Konuşmuyorum.
Yeşim'cim bak. Ben sadece Yalın'dan haber alıp almadığınızı merak ediyorum. Abin yok, telefonu da kapalı. Ya Adem bile bulamadı nerede olduğunu.
Ay artık sen nasıl küstürdüysen abimi.
Ay delireceğim, hala küstürmek diyor ya. Yeşim'cim, anneni niye bulmak istediğimi sen gayet iyi biliyorsun.
Ay. Aslında benim sana bu konuda teşekkür etmem lazım değil mi? Ne de olsa senin sayende buldum annemi. Ay bak şimdi aklıma geldi. Benim yine senin sayende annemi kaybediyordum. Neden? Çünkü sen annemi geri göndermek istiyorsun. Hayır ne yapacaktın? Yani ne yapacaktın? Çuvala koyup getirdiğin gibi yine çuvala koyup geri mi gönderecektin sevgilinin annesine?
Kız! Kaynanasını çuvala mı koymuş? Koymuş. Var ya, tarih böyle hareket görmedi ha. Kız gelin kaynana savaşlarına yeni bir çığır açmış bu.
Yeşim, böyle çuval falan bel altı oluyor yalnız ha. Kızım sen gayet iyi biliyorsun işin aslını. Bak bir sakinleş konuşalım.
Konuşmayacağız Defne. Ben konuşmayacağım seninle. Niye? Çünkü ben küstüm seninle. Neden? Çünkü sana küstüm. Neden? Çünkü seninle küstüm. Küstüm yani.
Yeşim bak. Bak. Kızım siz ne yapıyorsunuz bakayım? Ay çok ayıp. Kapı dinlemek yok. Kapı dinlemek pis. Kapı dinlemek kaka.
Kaynanayı çuvala koymak kaka, kaynanayı çuvala koymak pis.
Kız Defne Hanım var ya, sen dünya gelinlerinin medarı iftiharısın ha.
<laughs> Kız ben gelinlerin medarı iftiharı olsam ne olacak? Damat yok damat. Adam gitti. Damat yok. Yok adam gitti yok.
Adam ya doğru. Yok e hadi gidelim.
Yanına Hayır yani arabasında G P S olsa hacklerdik.
Ay hiç G P S kullanır mı o paranoyak teknokütük?
Ay belki böyle kendini dağlara falan vurmuştur. Böyle Mecnun gibi yani ha?
Yalnız Mecnun çöllere vurmuştu. Gerçi dağ ayısından olsa olsa dağ Mecnun olur. Ha. Sen de haklısın bak.
Ay. Ay. Ay stres oldum vallahi. Kız şu adam bir an önce gelse de e sen de hazırladığın konuşmanı yapsan canım.
Aynen öyle.
Konuşma hazırladın değil mi kız Defne Hanım?
Yo. Doğaçlama takılacağım ben. Benim olayım bu. Duramam.
Yani sen tarihi bir konuşmayı doğaçlama mı yapacaksın?
Evet. Yapmayayım mı? <laughs> Ne yapacağız o zaman?
Kalk hadi kalk. Hadi. Hadi. Ay kalk.
Nereye be? Nereye? Nereye buraya? Ne oldu? Ay!
Hadi başla. Prova yap.
Prova.
Prova şart. Başla.
Songül sen ne diyorsun?
Bak şimdi kız Defne Hanım, ben Yalın Bey'im. Sen de Defne Hanım olup kendini bana affettirmeye çalışacaksın. Hadi başla.
Yalın böyle mi duruyor şu elini azıcık. Bu ne? Koy da azıcık da. E bacağını da düz tut onu. Bak bunu da azıcık daha yukarıda bir... Ay! Böyle bunları çok azıcık... Aman be! Ay Songül! Sen şu anda hiç çekici bir yalın olmadın ha.
Kız Defne Hanım, sakal bırakıp kas yapacak halim yok ya canım. Allah Allah. Üf, neyse hadi boş ver başla.
Tamam, başlıyorum. <clears throat> eh. Yalıncığım.
Ne var Laz kızı?
Ben bir halt yedim.
Halt. Sen hep halt yiyorsun Defne.
Evet ama bu sefer çok haklı sebeplerim vardı.
Ama sonuç değişmedi. Halt her zaman halttır Defne.
Evet ama ben bunu anladıktan sonra geri dönmeye çalıştım.
Geçti borun pazarı sür eşeğini de Defne. Ve hatta at çalındıktan sonra ahır kapısını kapatmanın hiçbir faydası olmaz.
Ay Songül saçmalama. Bir kere Yalın asla böyle şeyler söylemez.
Ay evet kız. Söylemez vallahi.
Yalın böyle yapar bak. Defne sus.
Yalnız Defne hiç susmaz.
Sen kimsin be?
Deniz Aras. Mantığın sesi.
Deniz, abime ulaşabildin mi?
Sence geç kalmış bir soru değil mi bu iş?
Sence bu geç kalınmış bir hamle değil mi Defne?
Sen sus Deniz. Yalıncığım sen Deniz'e bakma ya. Hem ne demişler, geç olsun da güç olmasın değil mi? E sen de durumu daha fazla güçleştirme canım. Affediver artık.
Ay, ay kız Defne Hanım. Sen hiç güzel Defne olamıyorsun vallahi ya. Üf, ay yani bırak affetmeyi. Ben sana iyice gıcık oldum yani. Üf, yok yok. Olmuyor böyle. Sen geç. Ben Defne olacağım.
Aa, ay niye ya? Bence ben gayet güzel Defne oluyordum.
Hı? Sen Defnelik gör. Hadi yalınlaş. Plaza Kalas'cığım.
Kuzen ne yapıyorsun?
Ne yapayım kuzen ya? Sevgili yaptım. Yazılımda çığır açtım falan. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Hu hu, Yalıncım. Yalnız ben buradayım ve seninle konuşmaya çalışıyorum. Eh, bilmiyorum farkında mısın?
Seni iplemiyorum Defne.
Ben o iple seni kendime bir bağlarsam <laughs> görürsün Yalın.
Oo, nice.
Ben o ipi koparırım Defne.
Koparırsın, koparırsın tabii. En iyi yaptığın şey, sen işine gelmeyen her şeyi kopar zaten. Savaşma, mücadele verme, o düğümler nasıl atılmış takdir bile etme. Sen busun işte. Sen bu kadar bencilsin Yalın Aras.
Ben mi bencilim? Beni sırtımdan vuran, kendini düşürüp bana yalan söyleyen sensin lan.
Ah ah, ben onların hepsini aşktan yaptım ama görüyorum ki ben senin için yalan bile söylerken sen benim için hiçbir şey yapmıyorsun.
Ben senin için her şeyi yaparım Defne.
Hmm, yapmazsın Yalın.
Yaparım Defne.
Yapmazsın Yalın.
Yaparım.
Ispatla o zaman Yalın. Affet beni.
Affettim. Aa, aa! Affettim ya. Allah'ım sen bir dahisin Songül. Ay! Oldu bu iş. Vallahi oldu billahi oldu.
Yalnız kızlar, Yalın asla hiçbir şeyi ispatlama çabasına girmez.
Kapa çeneni Deniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.